Merhaba. Bu aralar minimal yaşama modası var. Tüketim çılgınlığının başını alıp gitmesinden sonra gayet anlaşılır bir reaksiyon. Ama bence ikisi de uç kavramlar. Bunu şöyle açıklayayım. on beş tişörtünüz var diyelim. Az çok muhabbetine girmeyeceğim. Herkesin kendi alışkanlığı var. Zaten ben de yargı makamında değilim. İsterse yüz elli olsun. Şimdi minimalistler bu çok, üç tane yeter diyor. Bardak çanak için de aynı mantık geçerli. üç kişi misiniz? üç bardak size yeter. Hadi bilemedin altı. Buna da hiç itirazım yok. Benim itirazım su tüketimi konusunda. Ne alaka gibi görünmesin. Yaz günü hava sıcak. Her gün bir tişört değiştirmezseniz ne kadar yıkanırsanız yıkanın sonuçta terliyorsunuz. Ve o tişört kirleniyor. Hatta kokuyor. Yıkanma konusundan bahsetmemin nedeni kıyafet yıkama yerine her gün kendini yıkarsan o kadar kirlenmez eşyaların diyorlar. Katılmıyorum. Da diyelim katıldım. E her gün yıkanınca bir ton su gidiyor. Gene yanlış anlaşılmasın. Yıkanmayın demiyorum. Minimal yaşamanın mantığında ki o tutarsızlığı anlatmaya çalışıyorum size. Diyelim her gün yıkanıyorsunuz. Gene de her gün bir tişört, pantolon, kazak değiştirmek lazım. O zaman üç tişört, üç pantolon için iki üç günde bir çamaşır makinesi çalışacak. Ha, elde yıkıyorsanız bir şey diyemem tabii. Tabak çanak için de aynı mantık geçerli. Ya her gün bulaşık makinenizi üç bardak tabak için çalıştıracaksınız ya da elde yıkayacaksınız. Toparlarsam, sayın minimalistçiler, suyun her geçen gün önem kazandığı dünyamızda lütfen minimal yaşayacağım diye aşırı tüketenlere kızıp suyumuzu bitirecek girişimlerde bulunmayın. Her şeyin bir ortası var, orada buluşalım. Uçlar her zaman tehlikelidir. Az tüketimli günler diliyorum. Görüşmek üzere.